Süleyman Bahadır düdüğü çaldı ve ev sahibi takım mücadeleye başlıyor. İki takıma da başarılar diliyoruz. Orhan şimdi yaptı ortayı. Rosoyful'u açtı top. Savunma kafayı vurdu, ardından vuruş. Dışarı gitti Eren Tozlu. Kaleyi bulamıyor. 5. dakikada sonuç alamadı Eren'le Erzurumspor Futbol Kulübü. Şimdi işaret geliyor. Eren Tozlu geldi. Eren Tozlu doğrudan kale Übeyt. Sektirmedi, hata yapmadı Übeyt Adıyaman. Sefa'dan pas Rosoyful. Boş alana taşımak istedi topu. Oyunda tuttu. Kavare çalımı da attı. Rosoyful geldi, kazandı. Rosoyful'dan pas. Eren Tozlu girdi içeri. Sol çapraz. Eren vurdu. Sekti top arkaya doğru açıldı. O noktada Nasip Titeba tehlikeyi savuşturuyor, taç. Bir hayli bekledi Orhan, gerildi. Ardından uzun taç atışını kullandı ceza sahasına doğru. Mustafa aşırttı arkaya. Şut kalecinin üzerine. Rosoyful vurdu. Übeyt sektirmedi. Aldı topu solda, Titeba girdi içeri. Titeba çalımı da attı. Son çizgi Titeba yerden çevirdi. Top ağlarda gol. 1-0 öne geçiyor Emre Demir'in golüyle Ümraniyespor. 55. dakikada maçta gol perdesi açılıyor değerli seyirciler. Orhan ortayı yaptı arka direğe doğru, kafa. Son anda müdahale geldi çizgi üzerinde. Sağ kanatta Orhan. Orhan'dan savunma arkasına Eren Tozlu. Eren Tozlu ceza sahası içinde çevirdi son anda ön direkte kaleci Übeyt, korner. Çok iyi bir refleks Übeyt Adıyaman. Celal. Celal'in pası yerden. Rakibi dengesini kaybedince Eren Tozlu topu aldı. Eren girdi ceza sahasına. Eren'den pas Süleyman, orta şansı. Süleyman ortayı yaptı ve top enteresan bir şekilde dışarı çıktı. Siraç Naz. Thiago Çukur tekrar. Gönderdi aradan Siraç Naz ceza sahası içi. Attı çalımı, vuracak. Şut ve top ağlarda. İkinci gol geldi 89. dakika. 2-0 oldu maç. Ve son düdük geliyor Süleyman Bahadır'dan değerli seyirciler. Trendyol 1. Lig'in 33. haftasında Ümraniyespor, Erzurumspor Futbol Kulübü'nü 55. dakikada Emre Demir ve 89. dakikada Siraç Nas'ın kaydettiği gollerle 2-0 mağlup ediyor.